Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle e, limonlu bir kek yapacağız.
Evet.
Evet. Önce yumurtayı, sonra
Basacağız.
Vanilya.
sonra şeker,
Hı?
Süt.
ee, sonra <laughs> evet.
Süt, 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 süt.
İlk önce şekerli yumurtayı çırpacağız.
Süt,
Şimdi yumurtamızı kıralım.
Evet.
Yine kırmadı.
Kırdı.
Uy.
Kabukları.
Niye kırılmıyor? Kırılmıyor.
Baba. Sıfırdım.
Kabukları buna atıyorum. Hayır mı? Aynı bir gibi oldu.
Tamam. Tamam. Şimdi bunu bismillah diyerek tamam.
Arkadaşlar bunun için dikkat olmanız gerek.
Hmm.
Şekeri dök.
Bekle ol.
Ama biraz. Hepsini döksene.
Bekle. Tamam.
Şimdi mixer twister.
İlk abam yapsın. Çünkü çok güzel olacak.
Hı.
Hepsi
Evet.
Dur, Emir. Al.
çok güzel kek olacak arkadaşlar.
Bismillah. Şu delikten de.
Bunun için dikkat olmamız gerek arkadaşlar.
Sıra ben.
İlk büyük gel, ondan sonra küçük gel.
Şuraya bak.
Biliyorsunuz ya arkadaşlar.
Yavaş döküyorum. Yavaş döküyorum. Heh, tamam.
Katacağız.
Hemen bunu şöyle. Evet. Evet. Hı, çok güzel oldu. Şimdi
Hepsini kat.
açıyoruz.
Bunun için dikkat olmamız gerek.
Ve döküyoruz.
İlk aban katsın.
Hepsini açık dursun.
Abı kat. Şimdi şöyle kaçmamız gerek.
Sıra ben.
Hmm.
Un, un, un.
Açıyorum. İki.
Şuraya hareket ettirmemiz gerek.
Tamam. Tamam. Tamam.
Hayır. Hepsini dök.
Tamam.
Şimdi karıştırıyorum.
Tamam.
Açayım mı? Sen al. Dök dök hepsini.
Hı. Tamam.
Yine mi yapıştı?
Ay, çok güzel gözüküyor.
Bir tuttum. Ben
Bizim kekimiz oldu.
kek hamurumuz hazır.
Kek hamurumuz çok güzel oldu.
Evet, kek hamurumuz. Karıştır karıştır bir.
Şimdi fırına.
Fırına.
Hazır.